Boy France. Vallonstar. Oh my god. Maskin Vallonstar. Gaval. Kaya taşı. Kaya taşı. Vallarda. Oh ha bu o, ne? Bir şey düşüyor. Bir şey yalıyor. Bir şey düşüyor. Oo, bu leva. Bak bak amca bak. Meteor. Meteor mu? Şey. Üç parça halinde bakın. Evet. Bakın meteor. Oo. Bunu bulursak. Artık, Aha taşın bir şeyler Vallahi bir şey düşüyor. Aa aa. aa. Gedi O ne öyle? Acaba yani birisi de Roket lan herhalde. Yemin ederim bak. Aa. aa. Uydu değil ha uydu değil. Ama emin ol ya. Ne de var vallahi. Bitti. Ben Abi o ne lan? Parçalanıyor ha. Meteor düşüyor herhalde. Bak bu arada parçalanma. hem de acep uzaktan düşüyor. Ne <laughs> lan? Çek çek çek. Doğru mu düşüyor? Bir şey Vallahi ben anlamadım, bu ne ya? Aa, kaç tane oldu? İndi, dağın arkasına indi. Dağın arkasına indi. Yani dağın arkası değil mi? Evet. meteor düşüyor. Kocaeli. O <laughs> ne lan? Çek, çek, çek.

Boyfriend'ı soruyorum. <laughs> <gu> oh my God! Güzel. <laughs> güzel. Ve... Aha! Çok güzel. Aha! Aha! Parçalanıyor bir de. Aha! Abi baya baya. Çok Arkadaşlar şu an çok büyük bir şey görmüş olabiliriz hiç! ya da.